Merhaba sevgili çocuklar. Dersimiz üçüncü sınıf hayat bilgisi. Konumuz ise birinci ünitemizin değerlendirme çalışması. birinci ünitemiz neydi? Okulumuzda hayat ünitesiydi. Değerlendirme çalışmasında bu ünitede işlediğimiz konularla ilgili kısa kısa sorular var. Bunların cevaplarını bulmanız gerekiyor. Şimdi ilk çalışma şöyle. Aşağıdaki sözcükler bulmaca içinde soldan sağa, buradaki sözcükler. Soldan sağa, soldan sağa, yukarıdan aşağı yerleştirilmiştir. Bu sözcükleri bulup örnekteki gibi boyayınız. Bulmacada kalan harfleri sırasıyla birleştirerek bulduğunuz şifre cümleyi aşağıya yazınız. Burada şu kelimeleri bulmanız gerekiyor ve açıkta kalan harfleri de şu şifre kısmına yerleştirmeniz gerekiyor. Yardımseveri bulmuş ve işaretlemiş. Bakalım şimdi adalet buldum ben, işaretledim. İşbirliği, kalan harfleri yerleştiriyorum. Evet, bulduğum şifre şöyle. Yardımlaşma ve dayanışma sayesinde toplum kalkınabilir. B şıkkına bakalım. Aşağıda verilenlerden doğru olanların başındaki kutucuğa çarpı işareti koyunuz. Doğrulara çarpı işareti koymanı istiyor. Okuldaki kültürel etkinlikler sayesinde tarihi mirasımızı tanıyabiliriz. Evet, okulumuzda düzenlenen geziler sayesinde tarihi yerlere gezmeye gidip tarihi mirasımızı tanıyabiliriz. Arkadaşlarımıza karşı davranışlarımızda kırıcı olmalıyız. Hayır, olmamalıyız. Bu yanlış. Arkadaşlar birbirine saygılı davranmalıdır. Bu doğru. Arkadaşlarımızın başarılı yönlerini takdir etmeliyiz. Doğru. Okulumuzdaki lavabolarda ellerimizi yıkadıktan sonra musluğu açık bırakabiliriz. Yanlış. Sınıfımızda yapılan sosyal yardımlaşmaya katılmalıyız. Doğru. Okulumuzu ve sınıfımızı kirletebiliriz. Yanlış. Arkadaşlarımıza olumsuz davranışlarda bulunmamız onları üzer. Doğru. Sınıfımızın krokisini yerden görünüşüne göre çizeriz. Hayır. Kroki neydi? Kuş bakışıydı çocuklar. O zaman bu yanlış. Güçlendirilmesi gereken yönlerimizi geliştirmeye çalışmalıyız. Doğru. Okulla ilgili bir isteğimizi bağırarak söyleyebiliriz. Hayır.
Ses tonumuzu ayarlamalıyız. Okulumuza ilişkin isteklerimizi iletmek için okul müdürlüğüne dilekçe yazabiliriz. Doğru. İnsanların ihtiyaçlarından dolayı farklı meslekler ortaya çıkmıştır. Bu da doğru. Aşağıdaki cümleleri verilen sözcüklerle tamamlayınız. Burada kullanacağınız sözcükler verilmiş. Güven, kroki, resim, tasarruflu, becerileri, dayanışma. Bu kelimeleri rastgele seçip buraya yerleştirmiyoruz. Cümlemizin akışına göre anlamlı olacak şekilde yerleştirmemiz gerekiyor. Elektrik ve su kaynaklarını nokta nokta kullanmalıyız. Nasıl kullanmalıyız? Tasarruflu. Hatta bu doldurmayı yaptıktan sonra cümleyi okumalıyız. Bakalım anlamlı bir şekle gelmiş mi? Elektrik ve su kaynaklarını tasarruflu kullanmalıyız. Evet, düzgün bir cümle olmuş. Okuldaki sosyal yardımlaşma ve dayanışma çalışmalarına katılmalıyız. üç. Bir yerin yüksekten görünüşünün, yüksekten görünüşünün kağıt üzerine ölçüsüz olarak çizimine kroki denir. Her öğrencinin ilgi alanları ve becerileri farklıdır. Arkadaşlık bağlarının oluşmasında güven çok önemlidir. D şıkkına bakalım. Aşağıdaki soruların doğru cevaplarını işaretleyiniz. bir. Herkesin ilgi alanları ve becerileri farklıdır. Aşağıdaki çocuklardan hangisinin ilgi alanı diğerlerinden farklıdır? Burada resim yapan bir çocuk, burada resim yapan bir çocuk, burada da dünyanın dönüşünü deneyle gözlemleyen bir çocuk var. Hangisi farklı? Tabii ki C şıkkı farklı. Melis'in okulundaki dilek kutusuna aşağıdaki isteklerinden hangisini yazıp atması uygun olur? Uygun olanı arıyoruz. A. Oyuncakçıda gördüğü bebeğin alınması. Bunu ailesinden isteyebilir, okuldan değil. Okulun bahçesinin ağaçlandırılması. Evet, bunu okuldan isteyebilir. Şimdi bunu düşünürken diğer şıkka da bakıyoruz. En sevdiği arkadaşıyla sinemaya gitmesi. Bunu da ailesinden isteyebilir. Demek ki okuldan okulun bahçesinin ağaçlandırılmasını dilekçeyle isteyebilir. üç. Cenk arkadaşına sınıfta oturduğu yeri tarif ediyor. Kapının yanındaki dördüncü sırada oturuyorum diyor. Kapı burası çocuklar, kapı. Kapının yanındaki dördüncü sıra. bir, iki, üç, dört burası olabilir. bir, iki, üç kapının yanında üç sıra var. bir, iki, üç kapının yanında üç sıra var. Demek ki kapının yanındaki dördüncü sıra burası.
Aşağıdaki öğrencilerden hangisinin söylediği kroki ile ilgili bir özellik değildir? Kroki ile ilgili bir özellik değilmiş. Kağıt üzerine ölçülü çizilir. Hayır, krokiler kağıt üzerine ölçülü çizilmez. Bu kroki ile ilgili değil. Zaten değili arıyoruz ama diğerlerine de bakalım. Bir yerin kuş bakışı görünüşü olarak çizilir. Bu kroki ile ilgili. Kağıt üzerine kabataslak olarak çizilir. Bu da kroki ile ilgili. Bu da kroki ile ilgili. Değildir diye soruyor. Demek ki A değilmiş. Hangi öğrencinin önerisi okulda yapılacak sosyal yardımlaşma ve dayanışmaya örnek değildir? Değildir arıyoruz. Ceren, teneffüste bütün arkadaşlarla saklambaç oynayalım. Sosyal yardımlaşma ve dayanışma diyor. Bunun alakası yok. Diğerlerine bakalım. Kütüphanesi olmayan okullara gönderilmek üzere kitap toplayalım. Bu sosyal yardımlaşma ve dayanışma. Yakındaki huzur evini ziyaret edelim. Yaşlılarımıza onlara değerli olduklarını hissettirme. Bu da sosyal yardımlaşma ve dayanışma. Demek ki bu değil. altı. Tarık'ın babasının mesleği terziliktir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Tarık'ın babası olabilir? Aşçı, doktor, terzi. Yani B şıkkı. Aşağıdaki meslek çalışanlarından hangisiyle ilgili yanlış bilgi verilmiştir? Kasap, sığır ve koyun gibi eti yenecek hayvanları kesen veya dükkanında satan kimse. Bu doğru. Yanlışı arıyoruz. Berber, saç ve sakalın kesilmesi, taranması işiyle uğraşan kimse. Bu da doğru. Fırıncı geçimini toprağa ekerek sağlayan kimse. Bu yanlış. Fırıncı ekmek yapan, ekmek pişiren kişi. Yukarıda hangi renk çiçekte ya da çiçeklerde verilenler kaynakları tasarruflu kullanmayla ilgilidir? Ellerimizi yıkarken sabunu çok fazla kullanmalıyız. Hayır, bu tasarruflu değil. Hava aydınlıkken sınıfımızın lambasını yakmalıyız. Hayır, bu da değil. Tuvalet kağıtlarını gerektiği kadar kullanmalıyız. Evet, bu tasarrufla ilgili, yani yalnız mavi çiçek. Aşağıdakilerden hangisinde mesleklerle ilgili bilgi verilmiştir? Annem misafirlere çay ikram eder. Hayır. Konfeksiyonculuk insanların giyim ihtiyaçlarını karşılar. Törenler okulumuzun bahçesinde yapılır. Hayır. Konfeksiyonculuk bir meslek ile ilgili bilgi verilmiş. on. Arkadaşlık sürecinde aşağıdaki değerlerden hangisi önemlidir? Saygısızlık, güvensizlik, kibarlık. Tabii ki arkadaşlarımıza ve çevremizdeki insanlara karşı kibar olmalıyız.
Aşağıdaki akrostiş çalışmasını yapınız. Akrostiş demek baş harfleri belli olan bir şekilde şiir yazmak demek. Bu şiirin dizelerinin baş harflerini yukarıdan aşağı okuduğumuzda meslek kelimesi çıkacak. Bu çalışmayı genelde sevdiğimiz arkadaşlarımızın isimlerinin baş harfleriyle de yapabiliyoruz. Bu çalışmayı kendiniz yaparsınız. Aşağıdaki görsellerden sınıf kurallarıyla ilgili olanını boyayınız. Burada çocuğun yaptığı bir kuralsızlık, koridorda çok hızlı bir şekilde koşuyor. Bu ise sınıfın içinde uyulması gereken kurallar. Yani burayı boyayacaksınız çocuklar. Hoşça kalın.